Kırsal yerleşim yerleri bize, e, maksimum K T O boyutunu iki kat arttırıyor. yüzde yüz bonus veriyor. Ayrıca yere, yiyecek üretimini de arttırıyor. O yüzden özellikle yiyecek olan yerlerde ya da altın, gümüş gibi değerli madenlerin olduğu yerleri bence kırsal olarak bırakmak daha mantıklı. Ama böyle değersiz, mesela taş var burada. Taş zaten değersiz bir şey yani. Çok fazla ihtiyaç olan bir şey değil. Mesela burayı ben, e, buranın K T O'sunu ikiye katlasam ne olur, katlamasam ne olur? Zaten bunun ticareti de olmaz, anladın mı? O yüzden, e, burayı mesela çok rahat bir şekilde ben şehire çevirebilirim. Şehire çevirirken de aklınızda bulunsun, cam, tuğla, kereste, bu tarz şeyler ucuzsa eğer ülkenizde, e, şehir yapmanız daha da, e, uygun fiyata geliyor. Kasaba ya da şehir yapmanız. Onları da buradan kontrol edersiniz. Mesela burada çok fazla ürününüz eğer yoksa artı doksan falan olabilir. Yani çok daha maliyetli olabilir. üç yüze kasaba kuracağına gidersin altı yüze yedi yüze kurarsın. Buradan bakın, ihtiyacınız olan malları üretin. Binalarını basın. Ondan sonra böyle bonuslar kazandıktan sonra yavaş yavaş basarsanız sizin için daha iyi olacaktır. Bu şekilde kontrolünüzü çok hızlı bir şekilde arttırabilirsiniz. Ayrıca, e, binalardan da şu sulamayı mutlaka her yere basın, basabildiğiniz. Çünkü bu sulama, e, yerel yiyecek üretiminizi arttırıyor.